Merhaba sevgili izleyenler, videoma hoş geldiniz. Fırında sütlaç tarifim tam kıvamında oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Tenceremin içerisine yıkamış olduğum yarım su bardağı pirincimi alıyorum. Sonrasında 2 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Pirincimiz suyu çekene kadar kaynatıyoruz ve ara ara da karıştıralım. Tenceremizin altını yaktıktan sonra 1 litre sütümüzü pirincin üzerine ilave edelim. 1 paket vanilyamızı ilave edip karıştırıp kaynamaya bırakalım. 3 kaşık nişastamızın içerisine yarım su bardağı sütümüzü ilave edip güzel bir şekilde nişasta eriyene kadar çırpalım. Kaynayan sütümüzün içerisine 1 su bardağı toz şeker ve nişastalı sütümüzü dökelim. Toz şeker eriyene kadar 10 dakika kaynatalım, kıvamını alacaktır. Kaplarımızın içerisine sütlacımızı boşaltıp sonrasında tepsimizin içerisine dizelim. Tepsimizin içerisine su koyup 180 derecede üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Tarifimiz bu şekilde. Umarım sizler de çok beğenirsiniz.